Hepinize selam arkadaşlar. Ben Yusuf, tekrardan yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ı Sünger Bob güncellemesi gelmişti biliyorsunuz. Bir de John Cena mücadelesi gelecek. Şu animasyonda, ay yanlışlıkla çıktım. Şu animasyonda bak. Bunda ilk baştaki adam John Cena'ymış. Hiç fark etmedim. O yüzden herhalde John Cena mücadelesi gelecek. Herhalde bunda yengeç parası kazanacağız ve en sonunda diyor ki oyuncu simgesi senin olsun diyor. 72 saat sonra kapanacakmış. Yani 4 günümüz var. Buradan ben yengeç şeylerini alayım. Burada teklifler var da ben bunu çok istiyorum ya. Bir de arkadaşlar size göstermeyi unuttum. Zaten şu simgeden anlarsınız. O Patrick Baz'ı aldım, dur. Tabii ki indirime aldım. İndirim olmasa alamazdım. Nerede Patrick Aybaz? Evet, burada. Çok tatlı bir kostüm ya. En iyisi bu hem de. Sünger Bob kostümlerinden. Bir de böyle bir rozet veriyor. Ben de bazı rozetlerinde böyle bug oluyor. Küçük oluyor. O neden bilmiyorum. Sizde de oluyor mu? Bir de bu iki şey olacak.
Another day, another life saved. No, don't be a whiner. Have a wiener.
Tamam biz bir şeylere başlayalım. Abi acaba şu kostüm hangi enderliğe sahip ya? Şu rozet, ben bunu çok almak istiyorum ama yetmiyor. 10.200 yengeç paranız olması gerek. Olmanız gerek. Ben tabii ki bir de şu kostümü indirime aldım. İndirim olmasaydı alamazdım. Bir de arkadaşlar bu kostümün dışı, kostümün şeyinde şey vardı. Bir de 3 tane star hediyesi mi ne? 3 tanesinden de gizemli çıktı. Lola çıktı. Bir de Tick çıktı. Diğerinden bir karakter çıkmadı. Bir de arkadaşlar bana en sonki ücretsiz olarak DP çıktı. Onlar zaten oluyordu da ben de ilk defa DP çıktı. Ama güç yemekleri daha iyi ya. Yoksa mücadelesine 2,5 saat var. Biz üçlü hesaplaşma oynayalım. Leon falan çok iyi üçlü hesaplaşmada falan. Üçlü hesaplaşmada Leon aşırı iyi. Hem de benim ikinci en sevdiğim karakter. Abi şu adam da Patrick Baz'ı almış.
Bir de şu şeyi aldım. Onu söylemeyi unutmuşum. Şurada bir tane mega kutu var, bir de bu var. Bir de gülen şey var. Gülen Squidward emojisi var. Ama bu bence daha iyi. Bir tane Sünger Bob şeyi olsa, aha. Bak şeyi geberttik, görünmez oluyoruz. Bir adam gebertince. Bak şuradaki adam. Gel. Hadi hadi. Gel. Şuradaki Spike. Gel. Eyvah. Hadi. Gel. Spike. Tamam bas bas gel gel. Evet görünmez olduk, bir de ultim var. Ay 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 sakın hayır. Ay hadi. Hadi. Hadi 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 ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Ay ölme ölme, pardon ya, ölmeyeyim ölmeyeyim diyorum bir de. Şurada da bir tane Leon var. O bir de kopya olabilir. Gel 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 gel. Hadi. Aslında tek Draco kaldı. O da birazdan geberebilir. Hadi. Ha, arkadaşı doğmuş. Doğdu mu? Ha, ben doğdum. Hadi ya hadi. Aa. Peki. Peki ya bir tane. Aha dur şöyle kaçayım. Görünmeziz ya. Gel. Aa bir tane. Gel. Ay. Al işte neyse, en azından ikinci takım olup yengeç parasını aldık. Evet. Bir de aha ilkten güzel mi çıktı arkadaşlar? Efsanevi olur mu? Abi! Videoda efsanevi. Çok büyük bir şans abi, efsanevi çıktı. Karakter çıkar mı? Karakter çıkar mı? Karakter çıkar mı? Basıyorum. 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 Bastım. <gasps> Karakter. Yok ya, kostümmüş Jessie'ye. Allah senin. Brawl Stars'a çok sinirliyim. İlkten ikincisinde efsanevi çıktı. Bu kostümün bir de rozeti de olmalı. Yok mu o? Bu ender kostüm mü? Süper ender olması gerek değil mi? Evet. Niye rozet vermedi ya? Bu kostümün rozeti yokmuş. Tabii ki en iyisi bu ya. Jessie'ye en iyi kostüm bu. Bende bu vardı. Ama bu daha iyi ya.
Bu kostümün zaten pek bir önemi yok ki. Oyuncak bebek Jesse. Neyse. Görevleri olan karakterleri yapalım. Chuck var, Barley var. El Primo'yu alalım. El Primo'yla görevimiz var. Soygun da var. Şimdi Deniz Anası avı oynayalım. İnşallah o John Cena mücadelesinde şey olur. Yengeç parası kazanırız. 15 zafer kazanınca oluyor. Yani. Abi abi abi. Bir de arkadaşlar bir tane gizli bir güncelleme var. Brawl Stars'ı güncellemediyseniz Play Store'dan şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz o güncellemeyi. <laughs> Zor. Gel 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 gel. Aha. Görünmez olsaydım ya. O güncellemeyi görmediyseniz mutlaka şey yapın ama bak. Hemen geberttik. Kolaydı. Abi ben Carl'ın veya şeyin Draco'nun anam. <laughs> Mandy Candy. Gel gel. Ya abi onda ultisi var şimdi. Gel. Ay, ay. Gel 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 gel. El Primo'ya karşı tabii ki de şey kazanır da. Ay abi abi hayır hayır hayır. Hayır onlar kazanacak. Hayır onlar. Hayır. Ay sonunda 3 tane şeyimiz kaldı hadi. 3 deniz anası kaldı. Ama biz zaten kazandık ki. Hadi bak gel. Hadi bak. Aa, kazandık kazandık. Evet biliyordum. Bir de böyle şey oluyor. Normalde Sünger Bob şey olması gerekti. Abi kulüpten biz bu Sünger Bob El Primo'yu alırız ki. Ya bir de şu kostümün baksana ne tatlı ya.
Soygun. Soygunda yüksek hasarlı alalım. Hangi karakterlerdeydi? Poco olmaz tabii ki de. Güzel Primo'yla da devam edelim. Böyle oluyor ya. Sünger Bob şey olması gerekti de o zaten. Hadi. Bunun Sünger Bob emojisini de göstereyim başka. Squidward'sini. Hadi gel gel gel. <laughs> Hemen ama. Abi, abi ne yapıyorsun lan? Ben bunu gebertirim lan, gel. Gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Al işte ya. Hangi görünmez oldu, hadi hadi hadi. Bak. Hadi bak. Hadi hadi bak. Onların canı tamam daha az. Ya bir am. At. Dur. Şöyle atlayayım. Hadi hadi. Hadi hadi öldürmesin. Vur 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 vur. Hadi bak kaç canımız da olsun. Ama onlar bizi kaleyi geberttiler ki. Kale değil de şey. Son anda kalkan geldi. Kalkan olmasaydı geberiyordum da. Ha, gel. Kalkanım var hadi. Ah. Abi onlar şey yaptı ki, yendi ki ya. 9 şeyimiz kaldı bak. Kaybettik al işte. Neyse. En azından bir görev tamamlamış olduk. Evet. 1000 altın. Dükkanda bir şey var mı? Yok, ben o yengeç parasını aldım. Hafta sonları bir daha, ay bir daha, pardon arkadaşlar, hafta içleri video çekemeyeceğim. Çünkü bana telefon falan yasak yani. Hafta içleri yasak.
Just when you thought it was safe, I arrived.
Bir de şöyle Ay Festivali'nde bunları vermişlerdi. Bunları hafta içi alabiliyorduk. Normalde nasıl aldın diyeceksiniz. Öyle hemen cicik yapılacak işleri falan yapabiliyorum. Şurada bir de Genie'nin en iyi kostümünü açtım ha. Nerede Genie?
Nerede Genie hadi nerede lan? Lan heh, burada. Evet abi, Kara Samuray Genie aşırı iyi. Bu kostümü pek iyi değil. Destansı kostüm de. Yani pek iyi değil ya. Zaten bu direkt hiç iyi değil. Ama bu en iyisi var ya. Ay yeni bir video mu gelmiş? Brawl Talk. Ay Brawl Talk diyorum. Brawl Stars'tan bu ne? Ha, şeyi anlatıyor ya. Tamam, anladım. Soygunda bence yüksek hasarlı bir karakter alalım. Shelly'nin şey ne? Shelly yüksek hasarmış. Lola'yı alacağım. Ultisiyle şeyi gebertebiliriz. Kasayı. Arkadaşlar bir de benim göstermem gereken bir şey vardı. Onu göstermeyi unuttum sizlere. Brawl Talk'la ilgili.
Hola, darling. Excuse me.
Hadi bak. Abi ağlıyor ya. Neyse hadi.
Look at the eyes, Kiko. They never lie.
Hadi. Hadi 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 abi. Abi hadi ya. Hadi. Aha aha, hadi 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 bak. Hadi arkadaşlar hadi. Anam. Hadi. Hadi. Onların canı zaten daha az. 50 can götürdük onlardan, 50 değil hatta. 41. Eyvah. Eyvah. Ay, nereye yaptın? Ha, hadi. Bir de bunların şeyi de iyi, güç yemeklerinin özelliği. Mermiler onları, adamları takip ediyor, aşırı iyi. Hadi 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 bak. Vur vur vur. Geberdik ama biz zaten şey yaptık, onlar bize bir tane bile atamadı. Gel. Evet. Ana. Ha, ben de bu ne diyorum ya? Gel gel. Tamam hadi bak, çok az kaldı abi. Geberttik ya. Ben tek başıma gebertirim abi. Ah, geberttik. Evet.
Bir tane daha şey aldık, yengeç parası. Evet. 3000 yengeç paramız oldu. Gayet iyi. 3025 yengeç parası. Abi şu oyuncu simgesi aşırı iyi ya. Bir de şöyle Sünger Bob'la ilgili benim tek bu değil. Bir de şu oyuncu simgesi var. Evet, şimdi Brawl Talk'tan ne göstereceğimi göstereyim. Nerede daha fazlası diyek. Brawl Talk. Bir tane. O fırsatı değil. Gitmiş. O zaman ben bir Brawl Talk'a şey yapayım. Şimdi evet, bir videoyu durdurayım, sonra Brawl Talk'ı açtığımda açarım. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum o sahneyi. Dur biraz sesi açayım.
Championship prize pool with the fans fan skin.
Bak.
Esports in the
Arkadaşlar burada EA Sport to the game yazıyor. EA Sport aslında FIFA'nın falan şeyi, oyun şirketi. Belki bence şey olacak. Sonraki işbirliği EA Sport'tan olabilir.
Dragoon Bell.
Evet. Neyse. Neyse biz bir tekrardan Brawl Stars'a dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan Brawl Stars'a girdik. Şimdi bir tane şeyimiz kalmış sadece elmas kapmacada. Ve Justin'e diyorum yani, Justin'e mücadelesinde yarın falan büyük ihtimalle videosunu çekerim oynadığımda. Yani abi zaten biz zaten bir iki günde şey yapıyoruz ki. Bir iki günde 15 maç tamamlıyoruz. Bunda da 15 maç tamamlıyoruz değil mi? Aynen, 15 maç tamamlıyoruz. Şimdi elmas kapmacada bir görevimiz varmış. Arkadaşlar bir de benim Brawl Stars'a yeni başladığımı falan sanmayın.
Buradan ne zaman başladığımı görüyorsunuz, 2021'de. Normalde 2019'da başlamıştım. Ama hesabım gitmişti. Sonra hesabım işte çalınmıştı. Ama artık öyle bir şey olmuyor. Ya hesabımın çalındığına da öyle inanmayanlar varsa valla oldu. İşte hesabım çalınmıştı. Sonra bir yıl mı ne beklemiştim. Ama hesabım 2019'un son dönemlerinde çalınmıştı. Bir yıl bekledim herhalde. Evet, bir yıl oluyor. O yüzden de tekrardan 2021'de başladım. Lan. Ha, tamam. Evet, buradan ya şu kostüm çok istiyorum ya. Bu aşırı iyi bir kostüm. En iyisi tabii ki de Patrick Bass. Ya bir hem de şu rozeti de çok istiyorum. Bekle, o rozeti şeyden alabilir miyiz, rozetler yerinden? Hop. Yok, buradan almıyorduk, pardon. Buradan rozetler nereden? Aa, şuradan. Hatta bunlardan da değil mi? Ay yok yok. Normal değil. Ender değil, şey değil. Bunlar değil mi? Sünger. Aa bak sünger bak. Şey aynen. Bir de bu rozet de var. Bu da aşırı iyi. Ay festivalinden alıyorduk onu. Hadi ya. Bunları Brawl Talk. Ay Brawl Pass'ten alıyoruz da. Ben Brawl Pass almadığım için. Daha doğrusu almıyoruz işte. Hı. Hadi. Aa, bu Grom'un şey değil mi lan? Aa, ben Clash of Clans şeyi. Yok herhalde. Onu alamıyoruz herhalde. Abi korsan şeyler için bunlarda. Bu dislike şeyi korsan şeyiyle. Şeyde yok. Dur. Bibi'nin elinde var mı? Bunda yok. Hepsinin elinde şey. Neyse. Evet, biz bir elmas kapmacayı oynayalım. Tabii ki de El Primo'yla. Evet. Showtime. Evet, düzelmiş. İyi. Ama zaten çoğu kişi de öyle oluyor.
Fiu. Ha, bunun Squirtle halini göstermeyi unuttum. Ama büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Gel. Ay ay, dondurdu dondurdu. Kaçamadım. Kaçamadım git. Ha. Son anda şey yaptım, aha bak geberttim. Evet. İyi oldu. Yalnız ay. Dur kaç. Geliyor geliyor. Hı hı. Hepsini geberttim mi? Ay bak. Hayır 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 hayır. Git. Ha. Tam kaçtım, canım dolsun ki öyle gideyim bir yanlarına. Tamam. Niko zıplamış zıplamış tamam. İyi. Gel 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 gel. Evet. Ha tamam, hadi geri sayım başladı. Kaçın o yüzden. Niko sadece bir tane toplamış git. Bak ben bunu gebertirim, ha geberttim. 7, 6, 5, 3, 2, 1 ve gitti, bitti. Evet. Dislike atıyor adam da. Evet. Evet, Star hediyesi. İnşallah tekrardan efsanevi gelir. Gelmedi. İlk baştan zaten Ender çıkınca şey oluyor. Aha. Tekrardan bir Star hediyemiz daha var. Bundan da efsanevi çıkmadı. Hadi. Göstereyim. Bu videoyu bir de arkadaşlar bu sefer tabletimden çekmiyorum. Telefonla çekiyorum. Tabletimde çünkü Brawl Stars kasmaya başladı. Ama tabii ki de telefondakiyle aynı hesaplar var. Bak Squirtle'si de bu. Gülen Squirtle. Hesaplar aynı olduğu için zaten bot. İnşallah bunu alabilirim ama nasıl alayım ki? 18 saate, hatta bir gün içinde. <clears throat> Hatta ama neyse. Evet. Bakalım Jocelyn mücadelesine ne kadar kalmış? 2 saat var. Evet, videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz.